Baba gitsene.
Anlaşamıyor musunuz? Hadi ona da yol verin. O binsin haydi. Hadi bin Yakup.
Ben ineyim.
Sen de in. Sen de in. Hadi bin çabuk. Hadi hadi. Takipçiler seni bekliyor. Hadi sür. İleriye. Heh, dur. Bas düğmeye. Tamam, sür şimdi. Elektriksel sorunu var biraz. Yavaş yavaş. Yetişemiyorum.
Ya baba daha iyi hızlı.
Hadi sür.
Bas. Niye durdun? Bas bas. Bas çekme bas çekme.
Biraz traktöre döndürdüm. Git git ileri git, oradan dön. İleri git.
Gel. Hadi gel. Hayır ama ya. Hadi dön tamam. Hadi dönecek. Hadi dön. Hadi dön.
Yavaş.
Hadi dön dön. Hani dön.